Sevgili Fenerbahçeler, Dersimiz Fenerbahçe kanalından hepinize merhabalar. Bugünkü konumuz Fenerbahçe Rizespor maçıyla alakalı olacak. Uzun bir aradan sonra tekrardan futbol konuşacağız. Güzel bir galibiyet aldık ama açıkçası yayına girmeden önce dün kaybettiğimiz Fenerbahçe efsanesi Osman Arpacıoğlu'na Allah'tan rahmet, sevenlerine de başsağlığı diliyoruz. Kendi izleme şansımız olmayan ama özellikle babamın çok sevdiği, gol denilince aklına her zaman Osman Arpacıoğlu gibi golcü gelmemiştir bu takıma dediği bir değeri, bir büyüğümüzü, bir camia efsanesini kaybettik. Tekrardan e, başta ailesini ve tüm camiamızın başı sağ olsun diyerekten e, konuya giriyorum. Evet Uğur, dün e, dört sıfırlık güzel bir galibiyet. Fenerbahçe'nin iştahlı oyunu vardı. Yani kadro seçimine bakıldığı zaman gayet beklenen bir on bir çıktı. Yani Szalai, Tisserand, Kim Min-jae üçlüsü. Hani hep iyi işliyor dediğimiz üçlü. E, bunun önünde Crespo, Gustavo'yu gördük. Ve Crespo ben açıkçası dün gene çok beğendim açıkçası futbol anlamında. Çok başarılı bir performans sergiledi. Osayi'nin sol tarafta, Ferdi'nin sağ tarafta oynadığı, hem açık hem bek olarak yeri geldi Fenerbahçe'nin beşli müdafaa, yeri geldi üçlü müdafaya döndü. İleri uçta da yani Berisha belki birazcık son vuruşlarda beceriksiz de attığı golle rağmen ama sonuçta e, bayağı bir çabasını gördük ve Serdar Dursun oyuna girdikten sonra da hatta sana Serdar bir tane atar mı? Uğur bence hat-trick yapacak gibilerinden. Yani dün gönlümden ne geçtiyse oldu. Bol gollü güzel bir galibiyet oldu. Birazcık oyunu, e, Vitor'un e, nasıl diyeyim tavırlarını, e, camianın verdiği refleksi nasıl bulduğunu Rize maçını senden dinleyelim.
Öncelikle güzel bir konuyla başladın. E, Fenerbahçe tarihine e, bir nasıl söylenir? E, bir gol, bir asist ne olursa olsun yapmış, katkı sağlamış herkes bizim başımız üstünde yeri varken, yani böyle Lefter gibi, Osman Arpacıoğlu gibi, Şenollar, Birollar gibi böyle efsaneler bizi bugün Fenerbahçeli yapan, işte bizi Fenerbahçeli e, daha önceki daha önceki nesli Fenerbahçeli yapmış olmasından mütevellit bizim de Fenerbahçeli olduğumuz bir e, efsane abideler var.
Evet.
E, şu an bazıları yaşıyor, bazıları işte Osman Arpacı gibi oldu, gibi hakkı rahmetine kavuştu. Tek gerçek bu. İşte biz yakınlarımızı kaybettik yakın zamanda. Hayatın işte e, olmazsa olmaz gerçeği var bu. E, yadsınamıyor maalesef, kaçamıyoruz. E, ama çok nasıl söylenir? E, bazı insanlar da böyle çok e, yüksek e, mertebeli bir yaşantı bırakıyor ömür denilen e, serüven. Osman Arpacıoğlu da işte böyle bir arkasında büyük bir kitlenin e, ona duacı olduğu, ona minnet duyduğu bir e, durumda e, gitti e, ebediyete. İnşallah tüm insanlar böyle şerefli bir miras bırakabilme e, durumu haiz olur. Evet, biz şimdi maça gelelim. Güncel olayımıza gelelim. Evet, keyifliydi. Şöyle, şimdi millet belki şöyle bir bakıyorum ben de böyle sosyal medyada seninle de konuşuyoruz ya biliyorsun güreşleri. Şöyle bir muhabbet var sanki ama ne olacak işte ligin sonuncusunu yendi Fenerbahçe işte bu kadar da abartı. Şimdi Fenerbahçe zaten yani her ne maçı Galatasaray maçı da <laughs> dahil olmak üzere bunu Galatasaray Fenerbahçe'nin hiç fark etmiyor. Fenerbahçe herhangi bir maçı kazansa da kazansa e, şöyle hiç zaten fazla şey olmuyor. Normal Fenerbahçe kazandı oluyor.
Doğru.
Ama kaybettiği zaman o işte gazetelerde bütün sükseli manşetler, bütün ihtişamlarıyla işte Fenerbahçe'nin hali ne olacaktan işte biliyorsun işte Fenerbahçe işte gene bu sene olmadılardan falan filan. Bu Fener'in hali harap işte e, o gitsin bu gelsinler. Hep klasik şeyler biliyorsun zaten. Şimdi ligin sonundaki takımı yendik. Ligin sonundan birinci takımıyla karşı karşıya geldik. Biz Kasımpaşa oluyor galiba zannediyorum. Şimdi baktım geldim.
Evet.
Kasımpaşa'yı biz yendik Kadıköy'de ama nasıl yendiğimizi herkes hatırlıyor. Zorla yenmiştik. Kötü bir oyunla yenmiştik. Ha evet, bu lig serüveninde kötü oynarken de kazanmak bir bundan önceki programda basketbol konuşurken de söyledik. Takıma bir takıma güven sağlar. Yani biz kötü oynarken de demek ki bazı şeyleri başarabiliyor. Çünkü her defasında kötü oynanmaz. Zaten bir oyun ritminizin olması lazım. Fenerbahçe zaten oyun ritmini bir türlü e, belirli bir kalıp oyunculuğu diziliminde sağlayamadı maalesef. İşte gerek sakatlıklar olsun ki gerek sakatlıklar değil ki uzun süreli sakatlıklar oldu. Kart cezaları olsun. İşte mental bazı fiziksel e, yorgunluklar olsun veya tercihler olsun. Sağlayamadık biz bir türlü. E, oradan oraya geleceğim. Kasımpaşa maçı. E, zorluk yazılmış maç. Göztepe maçı. Gene küme düşme potasında şu an olan bir takımla da geçen hafta oynadık deplasmanda. E, gene bizim çok keyif almadığımız bir maç oldu biliyorsun. Çok isyan ettik ya.
Doğru.
Ligin son sıralarındaki takıma karşı böyle mi oynanır diye. E, maalesef şimdi o yüzden Rize maçını ben o anlamda önemsiyorum. Hani hep seninle konuşuyoruz ya Onur. Fenerbahçe'nin rakibi yoktur. Bence Fenerbahçe rakibi hep kendisidir diye. Bunu niye söylüyoruz? Hakikaten de öyle yani. Her spor branşta zaten böyle de futbolda daha da açık. Yani şöyle tabii o gün işte ne maçlar yaşadık. İşte son dakika kaçan Trabzon'daki şampiyonluk, Denizli'deki maç. Neler kaçtı ama bizim o hep gurur hanemizde de yazar bir süre sonra. Hayıflanırız ayrı ama hep gurur hanemizde yazar. Hep böyle oynayalım da hep e, vuralım kıralım da güçlü oyun sergileyelim. Sadece skor gelmesin diye. Hatta Beşiktaş'ı kaybettiğimiz dört üçlük maç vardır mesela zamanında. Ama sonunda gelen bir şampiyonluk vardır.
Evet.
Yani o sirkülasyon devam eder. Niye bunu söylüyoruz? Tekrar hemen örnekleyelim. Mesela biz iki bin altıdaki Denizli şampiyonluğunda çok üzüldük. Ama iki bin yedide yüzüncü yılda şampiyon olduk. iki bin onda işte Burs, e, Bursa'ya kaptırdığımız o Trabzon maçında çok hayıflanmıştık. Ama iki bin on birde o son maçta şampiyonluk kaybettiğimiz takıma şampiyonluk aldık. E, anladım, anlatabiliyor muyum? Yani mesela işte Beşiktaş maçı da hakeza örneği.
Tabii.
İşte dört üç kaybettik. üç hafta sonra Galatasaray bir sıfır yenerek şampiyon olduk.
Falan filan. Bunu çok çok uzatırız. O yüzden e, çok böyle hikayeler var e, hayat serüvenin içerisinde, futbol serüvenin içerisinde. Ben o yüzden kıymetli buluyorum. Kıymetli bulduğum şey oyun iştahı, oyun ritmi ve oyun e, sistem, sistematiğine e, sadık kalma. E şimdi şöyle bir şey, e, bir koç getiriyorsunuz. Basketbolda da söylüyoruz ya, bir koç burada da bir teknik direktör. Onun da kendince inandığı. Buraya gelmeden önce belki yönetimine kendince bir pro- projeksiyon sundu. Yani bu takım bu şekilde oynar, ben bu şekilde oynatmak istiyorum diye. Hep demeçler duyarız, doğru mu? İşte hoca bunu oynayacak, işte ee, bu oyuncu grubunun e, yani bu sisteme e, işlerlik sağlayacak oyuncu grubu istiyorum diye hep yönetim tarafından bir alışveriş, bilgi alışverişi, fikir alışverişi, e, bir beyin fırtınası e, oluştururlar.
Tabii.
Doğru mu? Devre arası, işte sezon başlangıcında. Hep bunu duyarız işte. Trabzon takımın hocası başka bir şey ister. İşte Galatasaray, çünkü futbol böyle çeşitlilik kazanan, böyle de ilerleyiş sağlayan bir olay. E şimdi Vitor Pereira da sezon başından beri, ki bunu biz hazırlık maçında da dahil etmeliyiz bence.
Doğru, tabii ki.
E, yani oradan süre gelen e, bir oyun ritmi yakalamış, bir sistem oturtmaya çalışmış e, bir hoca e, anlayışındaydı. Evet, bir, birkaç tane sistem de denedi. Zaten ki Vitor Pereira'yı biz ilk defa tanımıyoruz. Yani Vitor Pereira buraya geldiği zaman da belirli bir sistemine, o günkü şartlardaki sisteme haiz kalmak istedi. Sonradan işte tekrar yönetimin karışması, başkalarının akıl vermesi gibi böyle deli saçması işlere imza atılınca adam da yani zaten yani var olan bir kaotik ortamın üstüne kendisini de tartışılabilecek hali potansiyeli, yani o kendisini de tartışılabilecek e, düzeye getirilmesinden dolayı rahatsızlık duyarsın ve sen hangi işi yaparsan yap, aşağıdan veya yukarıdan çok sürekli e, böyle mobil tarzı baskılarla e, olduğun bir yerde o işi ne kadar sağlıklı yaparsınız kamuoyuna ve sana takdirine bırakıyorum.
Hı hı. Tabii.
O olmaz. Yani hep, hepimiz belirli bir yerlerde çalışıyoruz. Ee, bir, bir kurumsal firmalarda çalıştık veya iş yapıyoruz karşılıklı. İlla aynı firmada olmak da gerekiyor.
Tabii ki.
Karşılıklı alışverişlerde bile huzursuz olduğun bir ortamlara kadar rahat bir alışveriş yaparsın. Olmaz. Ee, o yüzden e, bizim öncelikle e, başta da kendi yönetimimizi çuvaldızı batırıyorum ki kusura bakmasın. Biraz rahat olmamız lazım. Biraz güven vermemiz lazım. Ee, başka saha dışı konuları sahadaki oyuncularla beraber sürüklemememiz lazım. Biz yaklaşık iki iki buçuk senedir gerek bu işte beIN Sports'ta olan kavga tartışmalar, işte yani bize yapılan, ya bunları da yalnız bu arada e, bunlar olmadı gibi söylemiyorum ama bunun ben yönetimsel anlamda dış mihraklarca, yani dış mihraklarla eğer bir işi varsa dışarıdan bu süreci yönetmesini, saha içindeki futbolculara kanalize etmemesini gerektiğine inanıyorum. Ben baştan beri bunu söylüyorum. O yüzden mesela hakeme işte şans e, oraya geliyor maalesef, işte ben oradan bir çıkamadım bir türlü ama ben hala söylüyorum, Trabzon maçının yirmi üçüncü dakikasına kadar ben biliyorum ki Fenerbahçe'nin yüzde sekseninde ne sistem sorunu vardı, ne Vitor Pereira sorunu vardı, ne oyun sorunu vardı, doğru mu? Biz ki e, Bakasetas'ın on kişi kalmadan sonraki o golü olmamış olsa Altay'ın gene bireysel hatasından kaynaklı. Yani kendi oyuncumuzun bireysel hatasından kaynaklı. bir bir bitmeyip bir sıfır o devreye girmiş olsaydık çok başka bir maç seyredecek, seyredecek olacağımızı biliyoruz on kişiyle bile. Yani şuraya geliyorum. Aslında bardağın dolu tarafı gerçekten doluyken kendi kendimize bu bardağı alıp affedersin ta, tam tersi çevirmekte de bizim, bizim üstümüze yok. Yani zaten rakiplerimiz onu nasıl yapabiliriz diye bu kadar e, canhıraş mücadele ederken, yani şu Fenerbahçe'yi nasıl topallatalım, nasıl düşürelim, nasıl oyuncusuna işte e, müdahale edelim, işte ceza verelim falan bir sürü şeylerle uğraşırken e, biz de yani sağ olsunlar onlara da şey vermeden, e, e, meydan vermeden kendi kendimize kendi kendimize köstek oluruz, destek olacağımıza.
Tabii.
Yani biz sakin kalmalıyız. Yani bizim zaten en büyük kaybettiğimiz savaşlar sakin kalamamamızdan kaynaklı. Sahada kaldığımızda da işte bak biraz önce örnekleriyle verdim. Yani hemen akabinde, hemen e, e, nasıl söyleyelim, zamanında e, o cevapları veriyoruz yani. Zaten bir sıkıntımız olmuyor yani. Hep dedim ya, heybeti azametimiz buna yetiyor. Fenerbahçe forması o, o senin giydiğin o şu an mübarek forma zaten her şey yetiyor zaten. O yüzden bizim sakin kalmamız lazım. Kendi işimize bakmamız lazım. Ee, yani böyle sürekli ya Onur üç ay önce, yani üç ay önce getirdiğin birini bu kadar ağza sakız yaparsan, yani bu kadar işte oyuncu grubunun önüne atar, taraftarın önüne atarsan, hep fazlaca bir sorgulatırsan abi o adamdan çok fazla yani e, verim almayı bekleyemezsin. Yani çok sağlıklı bir iş değil ki verim almayı şöyle getirmişsindir, hakikaten verim alamıyorsundur. Hani taraflı tarafsız dersin ki ya Onur hakikaten burada da verim alamıyoruz artık, geldiğinden beri bir şey koyamadı ortaya dersin. Böyle bir durum var mıydı? Bu adam şimdi seni lider yaptı. Bundan e, altı yedi hafta önce sen liderdin. E, nasıl olacak peki? Yani demek ki bu adam bir şeyler koymuş, belli bir sistem getirmiş, belli bir düzen oturtmuş ama işte biz maalesef işte bazı e, işte futbol elemanları var ya, kulübede yakın insanlar onlar. Ben onlar artık şey oluyor, milatlarının dolduğuna inanıyorum. Evet, çok sevdiğimiz futbol. Onlar da az önce andığımız gibi Osman Arpacıoğlu gibi çok liyakatli, yüksek Fenerbahçe çok hizmet etmiş insanlar ama belirli bir düzenden sonra artık görüşler ve artık bence çağa ayak uyduramamanın da verdiği bir e, senkronizasyonda bir hata oluyor artık ve artık o hatalar silsilesine dönüşüyor bence. Bu sefer de artık art niyet aramaya başlıyoruz. Çok fazla böyle o işte böyle o sistemde oynanmaz bana göre sana göre falan yok abi. Burada bir hoca var. Sen futbolu değerlendirirsin. Günlük oyunlar zaten bunlar. Yani işte Rize'ye karşı başka bir oyun sergilersin, Göztepe'ye karşı bir... Ama senin dediğin gibi oyun aklın vardır. Oyuna inan, inandığın bir oyuncu grubu vardır.
Tabii.
Ee, vardır da vardır işte. Dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışıyoruz. Yani biz de bu futbolun içerisinde, ben otuz yedi yıldır bu iş içerisindeyim. Ben de kendime göre bu iş içerisindeyim. Sen de kendine göre bu iş içerisindesin. Ama hiçbirimiz Vitor Pereira kadar bilebilme şansımız var mı? Veyahut da işte sadece kendi antrenörümüz olduğu için demiyorum. Yani Sergen kadar veyahut da. Niye bunları söylüyorum? Çünkü bu adamlar bu görevlerin başındalar. Doğru mu? Yani en nihayetinde sen beğenmesen de, beğensen de beğenmesen de biz zaten bu işi profesyonel olarak yapıyormuş olsak şu an o kulüplerin başında bizim olmamız lazım.
O yüzden yani bir de çok fazlaca tabii ki görüşlerimiz olacak. Evet tabii ki bizim de e, oyunu okuyor olmuyor, okuyor olmamamızın imkanı yok. Ama yani her şeyi böyle çok şekilde, çok şey anlamda biliyor olmamız da beni böyle çok fazlaca şey yapıyor artık, geliyor yani. Deli saçması. Yorumlar duyuyorum. Böyle e, saç yani bilgi sahibi zaten biz bunu seviyoruz. Yani bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olma olayları, fikir vermek, e, konuyla alakası olmasa da ben, bana göre böyle demeler çok rahattır bizim şeyimizde, ülkemizde. Ha, işte o yüzden bizim biz zaten bunları kulak asmayacağını ve çalışacağı kişilere çok rahat bir çalışma ortamı sağlayacağı için Ali Koç'u çok istemiştik biliyorsun. Yani bizim Ali Koç'u çok, çok fazla istememizin sebebi sadece sadece değil aslında zaten o değildi. Yani maddi yükümlülüklerden ziyade hani e, kendi çalışma ortamlarının hani bilinen, bize gelen e, duyum aldığımız veyahut da işte gördüğümüz kadarıyla işte kendi aile şirketlerindeki insanların yakınlarımızda da çalışanlar var. Olmasa da görüyoruz, iş yaptığımız arkadaşlarımız, dostlarımız var. Yani oradaki atmosferi Fenerbahçe'ye yansıtabilir diye düşünmüştük çalışacak kişilere, futbolcusundan basket, yani hem oyuncu grubuna hem idarecisine kadar. Bunu yaşatamadı e, maalesef. Bu da bizim içimizde çok büyük sıkıntı yani. Genel, yani herkes bir kötü olur. Yani burada kaç tane teknik direktör geldi yani. E, ki Aykut da başladı diye sayıyorum ben. Tamam belki teknik anlamda Aykut Kocaman'la başlanmadı belki ama en azından bir iki ay onunla geçildi. Adamı gönderdik, binlerce sayfa gönderdik hatırlıyorsun. O da çok saçmaydı. Yani yardımcı teknik direktörleri yok. İşte şey dedikodu yapmışlar da yok. E, takım şeylerini götürmüşler, çalmışlar falan filan, saçma sapan işler. Yani oralara girmek istemiyorum da yani çok saçma işler.
Tabii.
Yani Ersun Yanal geldi, deli saçması işleri imza attık. E, işte Erol Bulut'u getirdik. İşte götürürken yine e, hani Aziz Yıldırım'ın e, ilk dönemlerinde o yaptığı böyle fazlaca şey vardı ya, böyle rencide edici bir şekilde saygı duyurmayarak e, vedalaşmalarımız vardı. E, bazı şeyler de resmen hani bizim ilk yönetimden kınadığımız şeyler de devam ediyor. Neyse konumuz bu değil ama işte maalesef oraya da girmek zorunda kalıyor çünkü bu bütün yani. E, yani tüme varıp tümden gel, tümden gelip tüme varmaya çalışıyoruz aslında şu an yaptığımız iş. Yani o yüzden e, dediğim gibi biz sahada kalabilirsek, çünkü bizim hakikaten yani o biraz önce söylediğim o futbol ulemasının birazcık da katıldığım bir iki yönü var tabii maalesef. İşte aynı Onur Saat gibi bazı yerlerde artık doğru aynı şeyi konuşabiliyoruz çünkü. Bu da zaten hani bunu söylememiz gerektiği için ha evet bu böyle <laughs> olacak diye bir şey değil. Biz seninle zaten gün aşırı aslında bundan çok daha değerli şeyleri konuşuyoruz hakikaten gün aşırı. E doğru, ben de hep aynı şeyleri söylüyorum. Fenerbahçe'nin şu an e, iki hatta üç üç sene demiş o kendisi ama ben onu beş altı sene bile çıkarabilirim. Birazcık daha doğru, doğru planlamayla. Fenerbahçe'nin bir çok derin bir futbol jenerasyonu var bana kalırsa bakıldığı zaman. E, yani hem orta yaş grubunda hani yirmi altı, yirmi sekiz, yirmi dokuz yaş grubu, bir de alttan gelen e, yirmi yirmi üç yaş grubundaki böyle fıkır fıkır bir genç e, orta yaş grubu var. E, yani o yüzden bu jenerasyonu gerçekten iyi değerlendirmemiz lazım. Yani oradan gerçekten sürekli başarılar e, Fenerbahçe tarihine yazdırabileceğimiz bir şey yakaladık bence.
E, bir oyuncu grubu rotasyonunu veyahut da işte ne bileyim e, jenerasyonu neyse grubunu daha doğrusu Türkçesiyle. O yüzden bunu verimli kullanmak lazım. E, ama işte o yüzden de işte çalışacak kişilere çalış, rahat çalışma ortamını önce bir sağlamamız lazım. Ya çok erken tepkiler veriyoruz. Çok bir anda böyle yani e, işte dediğin gibi o vardı işte vardır bir bildik, bildiği işte süpervizör, işte mareşal, ne bileyim orada ne yapıyorsun, işte helal olsun sana falan deyip ya sadece bir maçı kaybettik ya. O da hakikaten yüzde seksenin hakem hatasıyla ki hakemler bu ülkede yetersiz olduğunu biliyoruz. Niyetli olduğunu biliyoruz. Bazı yerlerden telekulak işler yaptıklarını görüyoruz, biliyoruz, bence anlıyoruz. Onları saha içindeki yaptıkları işler doğru. Ama bundan sadece Fenerbahçe müzdarip değil. Fenerbahçe de Fenerbahçe müzdarip derken biz çok müzdarip olduk ama mağlup takımlar da kendisine e, fayda sağlamış olsalar bile bundan şikayetçi oluyorlar bir anda. Anlatabildim mi demek istediğim? Aslında bizden daha çok fayda sağladılar o rakiplerimiz ama onlar da bir maçı kaybettiği zaman onlar da aynı yola başvuruyorlar. İşte bu hakemler kötü. Ama baktığı zaman hakikaten kötü. Anlatabiliyor muyum? Ama bunun çözüm yeri, ama bunun çözüm yeri, bunun çözüm yeri futbolcu grubuyla birlikte çıkıp megafonla sanki suçlularmış gibi taraftarın önünde e, ya biz işte bu maçı kaybettik affedin.
Çok kötüler. Çok kötüler.
Aslında e, hakem bu kadar hata yapmasına rağmen biz yine berabere bitirecektik maçı ama ne gereksiz bir açıklama olur ya. Ne saçma gibi ne anlatıyoruz ki biz abi. Zaten gören göz gördü yani.
Tabii.
Anlatabiliyor muyum?
Yani o senin o senin dediğin eğer megafonla seslenecekse bu Alanya maçında olmalıydı.
Yani?
Yani bu kadar yaptığımız becerisizlik, kaçırdık kaçırdık yedik, kaçırdık yedik modunda yaparsan ben bunu daha çok anlarım bakın.
Ya ama inanamıyorum, inanamıyorum yani. İnanamıyorum ya.
Ve sana hep en başından beri söylediğim bir durum var aslında Uğur. Yani e, diğer maçlara bakıldığı zaman evet Trabzonspor maçını başka bir yere koyuyorum. Şimdi Alanyaspor maçını kaybediyoruz, maç sıfır sıfır iken hani gerçekten benim beğendiğim bir oyuncu olan Serdar bir metreden golü kaçırdı, maç bir sıfır oldu. Maç bir bir iken işte aynen.
Ne yapacak Vitor Pereira şimdi? Ne yapacak Vitor Pereira?
İşte maç bir bir iken mesela Atilla topu düzeltti, vurdu. Alanyalı oyuncunun işte vücuduna çarptı top. Direği yalı dışarı çıktı. Biz dönen kornerde yedik. Şimdi tabii ki Fenerbahçe puan kaybettiği zaman, maç kaybettiği zaman çok sinirlendiğimiz noktalar oluyor.
Yedik.
Mesela Kayseri maçı. Şimdi Kayseri maçı başlı başına başka bir maç. Neden? E, biri penaltıdan dahil olmak üzere dört tane topun direkten dönmüş. Yani o dört toptan bir tanesi içeri girip sen Kayseri maçını üç iki kazanmış olsaydın senin az önce söylediğin gibi Kasımpaşa maçını konuştuğumuz gibi ya kötü oynadık da işte bir şekilde kazandığımız bir maç olacak. Şimdi bugün baktığın zaman sen puan tablosuna artı iki yazacaksın bakıldığında. Yani futbol tabii ki her spor dalında olduğu gibi çok netice odaklı ve hepimizin kafasında biz ne kadar basketbol yayınlarımız fazla da olsa bizim için tabii ki amiral gemi futbol. Yani biz futbol maçlarında biraz daha fazla kriz verebiliyoruz başarısız neticeler olunduğu zaman. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Yani tabii ki işte araya zaman girince daha sağlıklı düşündüğümüz zaman evet yani kendi beceriksizliklerimiz var, şanssızlıklarımız var, dış faktörler var. Hepsi bir araya geldiği zaman çok daha sinir bozucu oluyor. Tabii ki onu söylüyoruz ama e, senin de dediğin gibi yapmamız gereken en temel unsur sahanın içinde kalmak. İşte sahanın içinde kaldığımız zaman e, dünkü hakem de çok kötü bir hakemdi Uğur. Yani, yani maç esnasında biz seninle telefonda konuşurken ya
Evet. Orada çok övmüşler. Nereye övdülerse bilmiyorum.
yani çıldırdım artık ya, bu kadar olmaz ya. Ya bu kadar olamaz ya. Artık maç olmuş. yirmi saniye kalmış. Rizeli oyuncu bile faul olmadığının bilincinde pozisyonu. Ya orada bile yaratıyor ki ya bir tane yedirir miyim artık, ne yapayım, ne yapayım? Ne yapıyorsun? Ve ben attığımız üçüncü golde bile gene V A R odasında bir şeyler değiştiğini kanaatindeyim. Çünkü ben pozisyon ilk düz çizgiyle verildiği zaman diyorum ki ya adamın topuğu bozuyor. Bu top dedim içeride dedim. Ondan sonra bir V A R çizgisi çekiliyor.
Ben de aynı hala.
Adam resmen böyle ya yarım metre öne alınmış gibi. Ya yapmadılar mı? Yaptıkları için zaten bu teoriyi de oluşturduk.
Derbi maçta yaptılar ya. Türkiye'nin en büyük maçında herkes taraflı tarafsız izlediği maçta yaptılar.
Ee, evet yani şu anda aforoz edilmiş bir Cüneyt Çakır tarafından yapılmış bir maçta hatta. Ki Cüneyt Çakır bizim geçen sene iki tane golümüzü bu şekilde saymadı. Gidip VAR'a gidip bir kontrol bile etmedi. Ya ben de bir yüzümü göreyim.
Az önce bahsettiğim maçın hakemişti.
Efendim?
Az önce bahsettiğim maçın hakemişti.
İşte aynen öyle. Yani muazzam. Yani bir şey söyleyemiyorum. Yani Rizespor maçıyla alakalı da dediğim gibi yani ben oyun iştahını çok beğendim Fenerbahçe'nin. Özellikle Gustavo'nun e, o alışılagelmiş o inanılmaz e, presleri, inanılmaz savaşçılığı Crespo ile birleştiği zaman e, çok başka bir seviyeye geldi. Yani birazcık Rossi'yi eleştireceğim. Ya Rossi lütfen çok rica ediyorum. Ne olur şu son vuruşları birazcık çalış ya. Bu kadar net golleri kaçırma. Ya,
YouTube videolarındaki özüne dön lütfen. Bize hayran bırak.
ya evet gerçekten YouTube videolarındaki özür dilerim. Oyun bilgisi gerçekten çok müthiş bir oyuncu. Yani nereye duracağını, nereye kaçacağını, nereye koşacağını ki hatırlarsan ilk yarıda gene Crespo'ya Galatasaray maçına attığı gol bir tane daha bir aynı pasını verdi gene aradan. Gene bir tane oradan.
Evet. Evet.
Oyun bilgisi müthiş ama biraz da şuna yoruyorum belki de asist olarak beşinci asistini yaptı.
Evet.
Tabii burada şey yapmayalım, arka plana atmayalım dün. Belki biraz daha skora gol katkısı olarak yani kendi bitiriciliğini ön plana çıkarmak için mi artık stres yapıyor, heyecan yapıyor. Belki de işte Kadıköy'de de bir gol atayım adımla zikredilsin ama attığı yani o muhteşem golde gerçekten çok karambole güme gitti yani öyle söyleyeyim sana. Ee, çok güzel bir noktaya değindin Uğur. Ben genç oyuncu jenerasyonu anlamında dün özellikle Arda oyuna girdikten sonra yani dördüncü golden önce o sakince önce topu önüne alışı, ilk top kontrolü rahat bir şekilde sola çekip hemen Sosa'nın önüne bırakması, her şeyi geç maç dört sıfır olmasına rağmen hani kimin vurduğu kafada heyecanlanmamın en büyük sebebi beşinci gol için değil Arda'nın asist yapacak olmasıydı.
Evet doğru. Doğru.
Yani müthiş kesti topu yani. Bak, o bir orta değil, o gerçekten bir gol pasıydı yani. Ben öyle söylüyorum.
Başka bir şey, başka bir şey izleyeceğiz evet.
Orta değil.
Yani gelecek on sene inşallah tabii elimizde tutabilirsek, yani tutamazsak da çok başka bir değer e,
Aynen. Çok ümitliyim kendisinden. Değil mi?
yani değerler manzumesi derler yani edebiyatta. Öyle bir şekilde de maddi olarak bize tabii artı sağlayacak bir e, kazançla giderse başımın üstünde ama e, yapacak bir şey yok. Ama zaten muhtemelen bu çocuk oralara gidecekmiş gibi geliyor. Yani tabii ki bize bir şampiyonluk kaz- birden fazla kupalar ve şampiyonluklar kazandırsa öyle gitsin. E, ama sanki yani hakikaten başka bir yere evrilecek bu çocuk. Yani son on, yani bu gelecek on sene ölmez sağ kalırsak başka bir şey, başka bir hikaye daha izleyeceğiz gibi geliyor.
Ya kesinlikle bu. Ben yani dediğin gibi e, yani dünkü maçla alakalı mutluyum, sevinçliyim. Çünkü bol gollü, güzel farklı bir galibiyet kazandık.
Aynen.
Çünkü rakiplerimiz kazandığı zaman biliyorsun yani lakaplarıyla anılıyorlar böyle. Aslan kükrüyor, kartal uçuyor, fırtına kopuyor. Fenerbahçe yendiği zaman da ne hikmetse zaten ligin son sırasındaki takım oluyor yani. Yani sanki şöyle bir şey var. E, sanki rakiplerimiz böyle İspanya'dan, İtalya'dan, İngiltere'den rakipler yerine puan yazıyor. Biz sadece Türkiye'den yazıyormuşuz algısı olduğu için Türkiye'de. Yani camia olarak tabii ki fikir ayrılıklarımızın olması çok normal. Hani bakıldığı zaman tabii ki e, gerçekten efsane başkanımız Aziz Yıldırım'ı çok sevenler hala destekleyenler olması çok normal. Mevcut başkanımız Ali Koç'u sevenlerin destekleyenlerin olması çok normal. Ama günün sonunda yapmamız gereken şu: sadece Fenerbahçe'nin menfaati için bir araya gelmemiz gerekiyor. Muhalefet olması tabii ki çok güzel bir şey. Farklı sesler çıkacak ki Fenerbahçe daha iyi yerlere nasıl gelebilir? Bakıldığında e, bu sorunları atlatmamız gerekiyor. Çünkü biz ne yazık ki her seferinde en ufak bir tökezlemede zaten bu kavgaların içine girdiğimiz için zaten yarışlarda çok fazla geriye düşüyoruz. Bizim en büyük sıkıntımız bu oluyor. Çünkü ne oynanan futbol ne de bakıldığı zaman alınan sonuçlar Fenerbahçe'yi çok geriye götürüyor. Hayır, tam tersi. İşte bugün bakıyorsun pazartesi günü Göztepe maçında sahada yok dediğimiz Fenerbahçe yani çıkıyor. Göztepe'nin iki sıra altındaki takım mesela içeride darmadağın edebiliyor. Ki Fenerbahçe'nin bunu her rakibine yapabilecek bir kapasitesi var. Ben buna çok inanıyorum.
Aynen öyle.
Fenerbahçe'nin inşallah bunu kullanıyor.
Oyuncu gücü, oyuncu gücü de hakikaten var, evet.
Aynen. O, o, o vurucu gücü, o kuvveti çok var. Fenerbahçe yeter ki dün akşamki gibi iştahlı futboluna devam etsin. Dünya yıldızımız Mesut Özil bu tarz böyle gerçekten ben buradayım mesajını versin sahanın içinde, gerek kaptanlığıyla gerek gerçekten oyun bilgisiyle her şeyle harika bir akşamdı ve Attila Szalai'nin de bizim için ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gördük. Hocayı bu konuda çok eleştiriyorum oynatmadığı için ama senin söylediğin gibi belki Atilla'nın da geldiğinden beri artık çok yorulması, üzerine işte bir Avrupa Şampiyonası tekrar üzerine geldi. Belki mental olarak o da çok yoruldu.
Olur, çok spesifik bir şey söyleyeceğim. Belki de bana e, yani bizi dinleyenler veya da izleyecek olacaklar e, kızabilirler.
Söyle.
Belki de ya nasıl böyle bir şey söyleyebilirdin. Bence de yapılmaması gereken bir şey bu arada ama kusura bakma da bazen de yani insan, biz de az önce söyledim ya, rahat çalışma ortamı bulamadığı yerlerde de bazen fevri hareketler yaparsın. Ha öyle mi kardeşim, böyle mi diye.
Yaparsın.
Ben biraz da Vitor Pereira'nın bizim bizim değil de bizim gibilerle değil de bazı başka futbol elemanlarıyla beraber ona destek veren baş, kendi içerisindeki yöneticiler, yöneticilerle ters kafa yaptığını, biraz alay ettiğini, biraz dalga geçtiğini, biraz onurlarıyla oynadığını düşünüyorum. Onlar bence bilerek, bilerek seçilmiş, verilmiş kararlardı. Attila Szalai'yi oynatmamak, dörtlü sisteme dönmek. Ha, ha öyle mi? İşte alın siz o zaman buyurun dedi. Bence evet, belki de puan kaybını o da biliyordu. E, veyahut da Avrupa'daki Olympiakos maçını kaybedeceğini o da biliyordu. E, ben birazcık da bunu görüyorum. Bizim de aklımızda keşke yapmasaydı dedik. Çünkü ezeli rekabette bir maçtı ve kupa maçıydı. Galatasaray maçında da o zamanın yönetimiyle Galatasaray maçı öncesinde biliyorsun tartışmalar oldu.
Evet.
Gelecek sene devam edeceğiz mi etmeyeceğiz mi işte falan gibi. Galatasaray maçında da o kahve içme olayından tut işte sahada verdiği deli saçması kararlarla bize ne oluyor dedi.
Evet.
Dedirten bir şeyi vardı. Giderken hep aklımızda o kaldı. Ama sonrasında biz de hani kendisi gittikten sonra dedik ya, yani açıkçası yani bu kadar kaotik bir ortamda da e, ne kadar akıllıca kararlar verip de ne kadar uygulayabilirsin. Ben şu anda da e, yani o geçiş periyodunda işte maalesef bizi belki de şampiyonluktan inşallah etmeyecek ama edebilecek potansiyelde geçirdiğimiz o süreyi biraz da e, mesaj niteliğinde o başka e, bilir kişi kafalarına verdiğini düşünüyorum. E, çok bilmişlere birazcık da ders vererek o işleri yaptı. O yüzden abi herkes biraz e, kendi işini bildiği kadarıyla e, devam etsin. Başkalarının işlerine müdahale olmasın. Herkes her işi biliyorum diye e, kafa yapmasın. Herkes herkese saygı duysun. Herkesin kendi uzmanlık alanları var. E, beğenmediğiniz hakikaten e, bir istatistik gelir ortaya. Bir veri düşüklüğü vardır. Bir verim alamama gibi bir durum vardır. O zaman oturur konuşursunuz ama ortada bu kadar sol yok yumurta yokken sadece bir Trabzon maçı kaybedilmişken ki o maçın nasıl kaybedildiğini biz taraflı tarafsız herkes gördü. E, bu kadar e, sakinken ortalık bir anda böyle ooo yani yangınlar fırtınaları, Trabzon'a maç kaybettik, hakemler bizi istemiyor, T F F bizi istemiyor. Sanki Trabzon maçı sonrası oldu ha bunlar. Yani bizi çok istiyorlardı Trabzon maçı öncesi. Gerçekten yani gerçekten bizi çok destekliyorlardı sağ olsunlar. Biz zaten kimseden destek beklemiyoruz. Herkese adil olmasını bekliyoruz. Yani bunu, bunu Galatasaray'la sorsan o da aynısını söyleyecek.
Doğru, öyle.
Beşiktaş'la sorsan aynısını söyleyecek. Bizim ülkemizde zaten herkes adalet ister ama önce kendisi ister. <laughs> Öyledir yani. Herkes ister ama önce kendisi ister. O yüzden biz birbirimizi kandırmayalım. Keşke az önce söylediğimiz, biraz önce yaptığım genele özel olan e, yorum gerçek olsa ama biz maalesef böyleyiz. Böyle bir ülkeyiz. E, Ya diyeceğim o. Sanki yani hani e, şeyi bulmuş gibi, e, pusulanın icadını bulmuş gibi sanki aa yönümüzü bulduk.
Evet.
Demek ki diğer gittiğimiz yönler yanlışmış demek manası yok. Yıl artık iki bin yirmi bir bitti artık iki bin yirmi iki. O yüzden böyle deli saçması işlerle uğraşmayalım. Biz sadece sahadaki oyuncular grubuna ve hocaya e, işine karışmayarak sonsuz destek verelim.
Bence de.
Madem bu oyuncuyu getirdi ve dört sayfa böyle e, ta, tanzimat fermanı gibi anlattın bize, işte hoca böyledir, işte bu kariyeri vardır, işte bunları başarmıştır. Yarım kalan hikayeyi tamamlayacaktır. O zaman bırakın adam tamamlasın.
Bence de.
Çünkü zaten yarım kalan bir hikaye olacaksa sizin olacak yönetim olarak.
Öyle görünüyor. Uğur, ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Sağ ol, var ol. Bugün de yayına gerçekten renk kattın, şeref verdin.
Eyvallah estağfurullah.
Ya, sevgili Fenerbahçeliler, Dersimiz Fenerbahçe'de bugün bir
Ha, bu arada son sözüm de şu olsun. Tarih her zaman tekerrürden ibarettir.
Evet.
Rakipleri biz olacaksak eğer ki öyle görünüyor. Bazı yerlerde de şu anda e, uy aha diye bir ses yavaş yavaş duyulmaya değil, bayağı bangır bangır duyulmaya başlandı. Hiç merak etmesinler.
<laughs> Peki, teşekkür ediyoruz. Çok sağ olasın. Eksik olma. Peki, tarih tekerrürden ibarettir diyelim ve şampiyonluk yolunda Fenerbahçe'mize tekrardan başarılar dileyelim. E, kalan maçlarda dört maçımız var. Umuyoruz ki buradan on iki puan çıkartıp devre arasına e, güzel bir şekilde girelim. Tekrardan Fenerbahçe ile alakalı güzel yayınlarla sizlerle birlikte olmak istiyoruz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve değerli yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmuyorsunuz. Hepinize sarı lacivert günler diliyoruz. Esenlikler, hoşça kalın.
Hoşçakalın.